Demir eksikliği dünyada iki milyar insanda demir eksikliği varmış. Ben de bilmiyorum. Nereden bileyim yani. Sürekli demir eksikliği olanlar söyleyince araştırdım. Burada bir hanımefendi demir eksikliği nedeniyle demir hapı kullanmış. Sekreter hanım sersem sepelek, çok bulantısı bilmem nesi. Dedi ki ya demirle ilgili bir şey üretsene, demir hapı alıyorum, çok kötüyüm. Hiç sorun değil. Üretiriz. Bu arada Cem Bey, o da Amerika'dan iyonik iron, yani iyonik demir suyu getiriyor Amerika'dan. Ama pandemiden dolayı sorun çıkıyor. Sen üretebilir misin? Üretirsen en iyisini sen üretirsin. Ormus üretsene bize. Ay Allah. Dedim ki ben zaten üretmişim. beş yıl rafta duruyor. Unutmuşum. <laughs> Bazen ürünler üretiyorum, rafta kalıyor. Aha mesela inşallah bu rafta kalmaz. Nerede bir ürün daha ürettik. Aha şu. Biraz sonra bundan bahsedeceğim. Ormus demir günde üç defa yarım çay kaşığı, fazla almanıza gerek yok. Çok çok ağır sorun varsa alabilirsin. Demir eksikliği çok yoğun adet görenlerde demir eksikliği olabilir. Mide ülseri olanlarda, hemoroid olanlarda, aşırı egzersiz yapan terleme vesaire demir eksikliği. Mide asidinin kalitesi yetersiz olursa, mide veya on iki parmak bağırsağında ülser varsa, kanama varsa, mide veya bağırsak ameliyatı olmuşsa, operasyon geçirmişse, çölyak hastalığı varsa, yemekten sonra çay kahve, çok yoğun çay kahve içenlere demir eksikliği olur. Çünkü demirin çay, kahve, kola, ha kola, en tehlikelisi kola. Çok yüksek kofein içerir. Demir emilimini engeller. Kola demir emilimini engeller, kansızlığa sebep olur. Ramazan'da başlıyor biliyorsunuz kola reklamları. Aa, ya ya ya. En tehlikeli şey kola. Efendim. Ve ağır kimyasal ilaç kullanırsanız bu da demir eksikliğine sebep olur. Ee, tırnaklarınızda, saçlarınızda kırık varsa demir eksikliği var demek. Ciltte kuruluk varsa demir eksikliği var demek. Ağız köşelerinde yırtık varsa, böyle çatlak varsa demir eksikliği var demek. Dilde yanma varsa demir eksikliği var demek. Ağız mukozası hassassa ağız içi.
Evet. Kişide halsizlik, sürekli yorgunluk varsa, konsantrasyon problemi, ilgisizlik, fiziksel aktivite yapamıyorsa, baş dönmesi, göz kararması, baş ağrısı, depresyon, uyku sorunları, normalden fazla üşüme hissi, saç dökülmesi, kulak çınlaması, demir eksikliği, el ve ayakta karıncalanma, el ve ayakta karıncalanma şeklinde duygular oluyorsa demir eksikliği tedavi edilmezse çok ağır kalp rahatsızlığına sebep olur. Hamile bayanlarda düşüğe sebep olur. Bebeğin zihinsel ve fiziksel gelişimini engeller. Aşırı demir eksikliği. Huzursuz bacak sendromuna sebep olur. Demir eksikliği aşırı olursa. Bebeğin gelişimini zihinsel ve fiziksel engeller. Şimdi demir hapı aldığında ne oluyor vatandaş? Bulantı oluyor, kusma oluyor falan filan. Biz çok sorun yaşıyoruz. Ormes demir kullandığı zaman ne olur? Hiçbir yan etkisi yok. Çünkü bu monoatomik. Dünyada bir Gökçek üretti. Başka da benzeri yok. Ha, Ormus iyotu da dünyada benzeri yok. Ormus demiri de dünyada benzeri yok. Ormus safranı da dünyada benzeri yok.